Merhabalar çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber görsel algı çalışması yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan kaşıklarımız ve çatallarımız burada. Çocuklar, sizler için kaşıkların ve çatalların bulunduğu kartlar hazırladım. Biz bu kartlara bakarak görsel algı çalışmamızı yapacağız. Hadi. İlk kartımız çocuklar. 2 tane çatalımız, bir tane kaşığımız var. Çatalımız, kaşığımız, bir tane daha aşağıya doğru çatalımız var. Diğer kartımıza bakalım. Diğer kartımız da burada. Bir tane kaşığımız, 3 tane de çatalımız var. 1, 2, 3. Bir tane daha yapalım mı çocuklar? Hadi gelin yapalım. Şimdi bunu çalışalım çocuklar. Çatalımız, kaşığımız, tekrar çatalımız. Sizler de bu şekilde çalışmalarınızı yapabilirsiniz çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.